Günaydın arkadaşlar. Kripto paralar. Tabi dolar endeksi ile başlayacağız. Dolar endeksine bakınca gene yukarı doğru hafiften bir hareket görüyoruz arkadaşlar. Saatlik grafiğe dönelim. Bakın henüz bir önceki tepe geçilmemiş durumda yüz üç doksan yedi. Buranın geçilmesi yukarı doğru hareketin güçlendiği anlamına gelecek. Buranın geçilmeyip aşağı doğru dönülmesi şu bölgeyi kısa vadeli yükseliş sonrası yatay hareket yapıp düşüşü hızlandıracak. Dolar endeksindeki şu hareket arkadaşlar son saatlerdeki yukarı doğru kripto paralarda da satış getirdi. Hafta sonu gene dolar endeksi ile ilgili videoyu yayınlamıştım. Oradan detaylara bakarsınız. Tabii ki dolar endeksinde hafiften yukarı doğru da olsa arkadaşlar yükseliş euro dolar paritesine düşüş olarak yansıyor. Tabii ki bu da kripto paralara düşüş olarak yansıyor gördüğünüz gibi. Sabahleyin bilgisayarı açınca çok sayıda alarmla karşılaştım. Hepsi de aşağı yönlü ama büyük bir kısmına baktım, sat sinyali yok. Henüz stop olmuş olan yok. Ve bakmaya devam edelim arkadaşlar. Bakın U S D T dominansta yükseliş kanal desteğinden yukarı doğru bir hareketi vardı. O yukarı doğru hareket ile gördüğü zirve seviyelerinde yedi, yedi on dört seviyesinde. Bitcoin dominansta yukarı doğru hareket arkadaşlar. Burada bir düşüş vardı. Bakın düşüş tutunmaya dönüyor. Dolayısıyla bu Bitcoin'e giriş var demektir arkadaşlar. Bakın özellikle şu bölgede ve de hatta ve hatta şuranın üzerine çıkarsa gene şu bölgedeki gibi Bitcoin'de yukarı yönlü hareket başlayabilir. Total üçe bakalım. üç yüz altmış üç milyar iki yüz milyon. Total iki beş yüz kırk dokuz iki yüz otuz beş ve total dokuz yüz yetmiş milyar yedi yüz milyon. Okuduğum değerleri girdim. Arkadaşlar neyle kıyaslıyorum? Cumartesi gece yarısı pazara girerken zaten videoyu pazar gününün ilk saatlerinde yayınladım arkadaşlar. Bakın altcoin'lerden o zamandan bu zamana sadece yirmi beş milyon dolarlık bir para çıkışı var. Ethereum'dan iki yüz altmış beş milyon dolarlık bir para çıkışı var ve Bitcoin. Bakın arkadaşlar Bitcoin'e üç milyar dolara yakın para girişi var. Ne kadarlık zaman? İşte son otuz üç otuz dört saatlik zaman diliminde Bitcoin'e tekrar para giriyor.
Nereden anlıyoruz? Bakın totalden anlıyoruz. Totalde gördüğünüz gibi arkadaşlar para girişi var. Bu tabloda arkadaşlar bakın Bitcoin dominansta gördüğümüz şu yükselişle gayet uyumlu. Ve Bitcoin grafiğimize bakalım. Seanslık bazda arkadaşlar hafta sonunda da analizimizi yapmıştık. Özellikle kriptometrik analizde demiştik ki evet yükseliş trendindeyiz. Gayetten güzel. Bakın on altı bin beş yüzden başladık yükselişe yukarıya doğru ve kırk günde yirmi dört bine geldik. yirmi dört binin üstüne. Yani dolar bazında kırk günde yüzde elli civarında bir prim. Süper. Hiç düzeltmesiz hem de. Peki dedik ki bunun düzeltmesi gerekmez mi? Tabii ki gerekir. Bakın şöyle yaptığımızda arkadaşlar işte yüzde otuz sekiz iki. Bakın düzeltme seviyesi burası. Dolayısıyla zaten düzeltmede de oraya kadar gelmiş. Yirmi bir bin dört yüz seksen kırdığımız direnç yukarıdan test etmiş. iki yüz günlük E M A'yı yukarıdan test etmiş. Yeniden yukarıya doğru dönmüş. Ama burası kırılırsa stop olunması gerekiyor. Bunu sürekli olarak söylüyorum. Şimdi kısa vadeci yatırımcı zaten şu bölgede sattığı yükseliş kanal desteğinin altına giderken şu bölgede yeniden almış olabilir veya almayı planlıyor. O da stop olacak. Orta vadeli yatırımcı o da sattı, o da yeniden aldı. Uzun vadeci yatırımcı aldı ve tutuyor. Burası kırılırsa stop olacak. yirmi bir bin her vade için stop loss'tur arkadaşlar. Ve biliyorsunuz arkadaşlar artık Ethereum, Ethereum'a karşı bir antipatim oluştu. Neden? Çünkü bizim depremimiz için önce bir bir Ethereum, arkasından da doksan dokuz Ethereum daha gönderip yüz Ethereum'la yüz elli bin dolar gibi komik bir rakamla yardım ediyor. Peki bu yardım yardımdır. Neden rahatsızlık uyandırdı? Çünkü aynı Ethereum Hindistan'a arkadaşlar bir nokta iki milyar dolar yardım etmişti sadece Covid için. Bu deprem dünyanın en büyük depremi. Arkadaşlar hepinizi de Ethereum'u protesto etmeye, Ethereum'la işlem yapmamaya davet ediyorum. Bundan sonra da Ethereum analizi yapmıyorum. Ta ki Ethereum bu yüz elli bin dolarlık bağış, yüz Ethereum'luk bağıştan vazgeçene kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.